Teknoloji kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle tanıtacağımız ürün Havit GameNote Fuxi H3 kulaklık. Şimdi kulaklığımız şu şekliyle aynı burada göründüğü gibi gelen bir kulaklık. Havit'in en iyi kaliteli, en kaliteli kulaklıklarından diyebilirim gerçekten size. Konuşamıyorum bir böyle. Kulaklığımızın kutusu bu şekilde. Paketlemesi de böyle herhalde. Çünkü paketleme üstüne bir jelatin atmışlardı herhalde, öyle hatırlıyorum. Ben ya şahsen kendim almadım kargoyu. Burada bu kablosuz olduğu için bunun bir bataryası var tabii ki. Bataryasında da bu ne lan? 40 milim dynamic, bilmiyorum bunu. Burada 26 saatlik bir batarya ömrü diyor. Bir de hani düşük çekime karşı iyi bir kulaklık olması lazım. Öyle yazması lazım. Düşük çekime mesela Wi-Fi gibi düşünün mesela. Şu Wi-Fi'ye. Şu noktadayken bile hani kulaklıktan ses alabilirsiniz demeye getiriyorlar büyük ihtimalle. Önünde de Trade for Game. İngilizcem olmadığı için hiç bilmiyorum. Orayı bilenler açıklasın. Şuraya bakalım. Wireless connectivity, tamam. High metal, yani çok iyi bir İngilizcem var bu arada yani benim. Memory foam, tamam arkadaşlar işte anlayacağınız gerçekten <laughs> hani kulaklık güzel bir şeye benziyor. Desibeli falan yazıyor burada. Speaker, abi bunların Türkçesi yok bunun. Aa, Türkçesi yazmıyor. Şurada Türkçesi yazmıyor. Yazmaması daha kötü bir şey değil mi? Şimdi şurayı bir açalım öncelikle. Kulaklığımızı bir çıkartalım artık. Ben de daha <laughs> yeni aldım. Eve yeni geldi daha kulaklık. Hemen açılış videosunu çekiyorum. Daha ben de tam açmadım. Yani şurayı bir kırdım, bir baktım kulaklığa, geri kapattım. Dedim sizlerle açalım en azından. Şimdi kulaklığımız şu şekilde elimize geldi. Göreceğiniz gibi böyle çok güzel bir kulaklığa benziyor. Bu neymiş hocam? Bu mikrofon girişini gösteriyor. Ben bu kulaklığı biliyorum. Bizim Soner getirmişti. Ben ondan kullandım. Şuraya basılı tuttuğumuzda, bura mıydı? Bakayım. Aynen, buraya basılı tuttuğumuzda açılıyor. Şimdi bir takayım. Yani ses engellemesi harika da. Şimdi ben bir ilk önce bunu kapatayım. Kutu içeriğine bir bakalım. Kapan kanka. Heh, okey. Kutu içeriğimize bir bakalım. Bu çıkıyor mu? Ah, çıkıyor, okey. Bakayım şimdi. Şimdi şunun içinde ne var? Bu bir kulaklık standı. Değil mi? Aynen. Bu bir kulaklık standı ve bunun içinde de bir şey var. Şuradan göstereyim. Bunun içinde de bir mikrofon. Aynen, mikrofon varmış. Burayı çıkarttık. Kablosu da var bu arada. Şarj kablosu da kendinden geliyor. Bu bir stand olarak kullanabiliriz bunu bu arada. Şunu buraya koyduk mesela. Bakalım bir olacak mı? Şöyle durur. Bakın şu şekilde duruyor yani. Gayet de güzel. Şimdi güzel. Şimdi gelelim içindeki o mikrofonuna falan yani. Bakalım şöyle bir jelatin içinde gelmiş bize. Açalım babuş. Allah Allah. Heh. İşte ben bunu çok seviyorum bak. Bununla bağladın mı hiçbir şey olmaz yani. Rahat kafayla kullanabilirsin. Neyse. Şimdi ben bir kulaklığımızı çıkartayım. Bir mikrofonumuzu alalım elimize. Şöyle şimdi şu şekilde mikrofonumuz var. Bir koruma şeyi var burada. Bu mikrofonumuzu şu şekilde, nerede lan? Heh. Şu şekilde takacağız. Bir dakika, bunun bir noktası var. Bakın şurada, şuradaki şu büyük çentik şuraya gelecek.
Şu şekilde bak. Ah bir sokabilsem. Heh, okey. Şu şekilde gelecek. Buraya oturacak. Abi ben bir daha bastıracağım. Tamam, bu kadarmış. Ağzımda da nasıl duruyor hemen bir göstereyim sizlere. Oğlum kendi sesimi çok kötü duyuyorum ya. Hiç duymuyorum sesimi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama mesela şunu da ağzıma soktum öyle. Bayağı da ağzımda durabilecek bir şey var. Ve birazdan telefona da bağlayacağız. Bakalım nasıl duyacağız. Şimdi ben bir tekrardan kutu içeriğine geçeceğim. Kulaklığımız böyle ve ben bununla evin içinde sesleri falan duymayacağım büyük ihtimalle. Şu kutunun içinde bir şeylerimiz var. Şu masaya bir dökeyim ne varmış. Hemen döktük. Başka bir şey yok. Kutumuz çok güzelmiş kutu bu arada. Evet, buraya geldik. Bu kulaklıklarını gösteriyor burada. Bizim kulaklıklarımız bunlar falan herhalde diyor. Aynen, bu eş sattığımız ürünler. Okey. Bu arada bu hashtag reklam hiçbir reklam değildir. Şöyle bir kullanma kılavuzu var. Bu şekilde gördüğünüz gibi bunlara gerek yok kullanmaya. Yani kafada yani kafası çalışan 5 yaşında bir çocuğa verseniz o bile kurar size, sıkıntı yok yani. Burada bir sticker'ımız var. Bu sticker'ı nereye yapıştıralım bakayım mı? Okey, bu böyle çıkıyor. Şunu da hemen nereye yapıştıralım bunu biliyor musunuz? Şuraya şöyle yapıştıralım. Bak böyle güzel olur. Aha böyle harika olur. Bak şöyle. Gördünüz mü? Böyle oldu mesela. Biraz daha böyle üstünden geçeyim. Gerçekten güzel oldu. Şimdi ben bunun bir kulaklık performans testini nasıl yapacağım bilmiyorum. Ben bildiğiniz gibi yine hala ben ameliyatlıyım. <laughs> Hala. Ben ameliyatlı olduğu için yapamayacağım büyük ihtimalle. Bağlantısını size şöyle açıklayayım. Nerede o küçük? Nerede o hamal arkadaş?
Nerede o hamal arkadaş?
Ha bak kablosunu göstermedim size. Dur kablosunu bir göstereyim. Bu nasıl bir kablo getirmiş? Aa, iki kablo göndermişler. Vay. Bak birisi şöyle direkt jack olarak kullanabilirsin. Birisi de şarja takıp kullanabilirsin. Bayağı iyi bu arada. Yok şarjda bilmiyorum artık. Ben bir şunu şarja takmak istiyorum gerçekten. Bak bunu merak ettim. Bir açayım şunu. Şöyle olan şu. Ya şu var ya beni deli ediyor. Tamam neyse sıkıntı yok. Kaç metre bu arada? 2 metresi rahat var. Şimdi ben bu kulaklığı bir şarja takayım. Bakayım şarjı kaç acaba? Tabi bunu bilgisayara takmadan bilemem. Normal bildiğiniz şey girişi bu. Telefon Redmi'lerin girişinden. Buraya takıyoruz. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Hani diyelim şarjı bitti ya da siz bunu kablolu kullanmak istediniz. Bu arkadaş da şunun yerine takacaksınız. Bunu çıkardık. Bunu buraya takıyoruz. Şu ucunu da Allah kahretsin. <laughs> Şunu da bilgisayara taktık mı okey. Ben şimdi hatta bunun size mikrofon testini yapayım. Falan dedi de acaba şu an işliyor mu ya? Bakalım bir işliyor mu merak ettim şu an gerçekten. Şu anda sesimi Havit'in GameNote kulaklığından alıyorsunuz. Kalitesi de gerçekten güzelmiş yani bu mikrofon kalitesini. Ya ben hiç düşünemiyordum böyle olacağını. Hadi videomuza devam edelim. Ben aşırı beğendim. Kulaklık yani kaliteli. Çok beğendim yani ben böyle bir şeye gerçekten ihtiyacım vardı ve gerçek geçen gün benimki kırıldı. Şansıma da iPhone 6 satıldı tam da.
Ben bunu gerçekten beğendim. Almak isteyene linkini bırakayım ama sakın ve sakın almayın. Bu ürün kötüleme değil. Şey konusunda yani kargo çok geç geliyor ya. Ben bunu bir haftadır bekliyorum ya. Video attım kanala bir hafta bunu atacağım diye. Bunun bu arada pedleri de çıkıyor. Şu şekilde göstereyim. Bunları nasıl takıyoruz bilmiyorum. Bak çıkarttım, takamayacağım bir daha. Hadi bak. Nasıl takıyorum ben bunu? Şöyle çıkıyor yani. Pedi bir kere çıkardım artık yani. Onu mecbur takacağım. Şöyle sanırsam köşelerden bastırarak şöyle bak burayı bir yere sokacağız şöyle. Hocam ben bunu takamayacağım ya. Ya şöyle göstereyim, ben bunu sonra takarım. Şurada yerleri var, tamam mı? Bak bunun da şurada yerleri var. Şurada. Bunları oraya geçireceksiniz, bitiyor. Temizlenmesi amaçlı yani. Bak bu right, bu left, bu sağ oluyor, bu sol oluyor. Yani anlayacağınız şöyle takacaksınız. Zaten mikrofonu anlarsınız. Arkadaşlar ürünümüz böyleydi. Oğlum çok iyi lan. Şurada ağ jelatini falan var. Bak çıkarttım. Sevmem jelatini malları ya. Burada da varmış. Bunu kendileri sökmüş. Beni yollamışlar sağ olsunlar. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Böyle bir kapanış yapmak istemiyordum. Ama kulaklığımız gördüğünüz gibi yani ben pedini çıkardım sadece. Pedi de takarız yani geri buraya. Kulaklığın pedi gerçekten iyi. Tam kulağıma da oturuyor yani. Bayağı beğendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bugünkü ürünümüz çok güzeldi. Ben bayağı da beğendim. 10 üzerinden de 8 veriyorum. Hadi Allah'a emanet. Bay bay.